Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto Aty yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda kısa bir şekilde Bityard borsasından bahsedeceğim. Arkadaşlar bu borsada şu an bir kampanya var. Sıfır fee ödeyerek kredi kartıyla deposit yapabiliyorsunuz. Buradan kredi kartıyla deposit yaparak farklı borsalara da aktarabilirsiniz. Tabii ki sıfır fee ödeyerek. Söylediklerimin hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Bityard borsası arkadaşlar hem kapsamlı bir borsa hem copy trade özelliği var hem de şöyle söyleyeyim, Forex işlemlerinden buradan işlem açabiliyoruz arkadaşlar. Yani çeşitli Forex işlemleri şu an burada Futures kısmında var arkadaşlar. Mesela silver, işte gold, bunlara bile atıyorum arkadaşlar. Alman borsası, Japon borsası, bunlara falan hepsine şöyle benzine bile şöyle bakalım bir benzine. Son zamanlarda bildiğiniz gibi benzinde arkadaşlar aşırı derecede bir zamlanma vardı. Bugün arkadaşlar 125 dolar civarını gördü. Hatta şöyle göstereyim. 4 saatliğe bakalım. Şurada arkadaşlar aslında 135'i gördü de grafik burada 135'ten falan açtı. Şu an burada grafikten 130'dan açmış. Arkadaşlar burada 200x'e kadar işlem açabiliyorsunuz. Muhtemelen burada arkadaşlar savaştan dolayı long açanlar aşırı derecede buralardan kar etti. Atıyorum mesela silver, gümüş arkadaşlar 25 dolardan işlem görüyor. Mesela altının onsuna kadardan işlem görüyor. Şu an 1991 dolardan. Yani forex işlemlerini de buradan yapabiliyorsunuz. Forex'in işlemlerini hani yapamayan, platform bulmayan arkadaşlar buradan forex işlemlerini rahatlıkla yapabilirler. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şuradan buy crypto dediğiniz zaman kampanya var. Sıfır fee ödeyerek arkadaşlar buradan 30 dolar minimum limit, mesela 30 dolar, 52 dolar. Buradan kredi kartı, Visa ve Mastercard'la USDT yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Bu size kalmış. Bu benim için bir öneri. Çünkü bildiğiniz gibi aşırı derecede kredi kartıyla yatırım yapmaya çalıştığınız zaman fee ücreti ödersiniz. Burada öyle bir kampanya olduğu için bunu da söylemek istedim. Şöyle Mystery Box'lar var arkadaşlar. Bu kutuları da açarak arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Türkçe'ye çevireyim hatta sizin için. Şimdi ilk depozitanızda bir gizemli kutu açıyorsunuz. Şimdi ücretsiz kripto olmak için KYC. Şimdi KYC'm tamamlandığı zaman bir kutu açacağım. Hatta bunun için ayrıyetten bir video çekerim. İşte 3 burada Floki ile işlem yap. Transak para yatırım falan gibisinden her çeşitli kutular var. Bu kutularda arkadaşlar Açmak için buradaki görevleri yerine getirmeniz lazım. Şimdi markete geldiğimiz zaman dediğim gibi Bityard'da aşırı derecede bayağı bir parite var arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi uzuyor gidiyor yani 15 sayfalık bir paritesi var. Yani göremeyeceğiniz mesela Dogetaş. Yani farklı farklı coinler de var arkadaşlar şu an borsada. O yüzden dolayı buradan atıyorum hiç böyle bilinmeyen bir coin'i buradan bularak arkadaşlar, yani hiç bilinmeyen bir coin'i buradan buldunuz. Atın 10 dolarlık 20 dolarlık mesela değeri çok düşük 0 nokta bol sıfırlı bir coin'i bulun abi. Atın köşeye dursun abi, hiç şey yapmayın yani. Beklesin orada. Hiç bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi buradan para çekmek için de Tether'la çekiyorsunuz. Minimum 20 dolar çekebiliyorsunuz ve bir USDT fee ücreti ödüyorsunuz. TRC 20 ile çekimlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Copy trade özelliğiyle de işlemlerinizi kopyalayabilirsiniz ve farklı insanların kopyaladığı işlemleri kullanabilirsiniz. Daha profesyonel insanların kopyaladığı işlemleri copy trade'den gördüğünüz gibi mesela ROI'lerine bakın. 906, 1182. Adamın mesela 119 takipçisi olmuş. 44 işte. Bunları takip ederek mesela %90 zarar da bular. O 4311 ROI'si var. Mükemmel. 4586 ROI'si var. Bu arkadaşlar buradan takip edip buradan işlemlerini de kopyalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bityard borsasını beğendim. Muhtemelen arkadaşlar burada ne olacaktır? Güzel airdroplar gelecektir. Airdrop geldikçe zaten ben sizinle paylaşacağım arkadaşlar bu airdropları. Şimdilik videoyu sonlandıracağım. Twitter hesabımı takip edip sabitlenen tweetimi RT edip kanalıma da abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Videolara da like atmayı unutmayın arkadaşlar. 10.000 adıma, 10.000 aboneye doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Görüşmek üzere.